Bir dakikada sağlıkta bugün. Soğanlar sağlık dünyasını kasıp kavuruyor. Peki ama neden? Soğanlar vitamin ve mineral deposudur. C vitamini, protein, lif, selenyum ve folat ile doludurlar. Bu küçük soğanlar minik sağlık fabrikaları gibidir. Quercetin diye bir şey duydunuz mu? Soğanda bulunan, serbest radikallerle savaşan ve yumurtalık ve kolorektal kanser gibi kanser riskini azaltabilen bir antioksidandır. Ayrıca alerji ve astıma da iyi gelir. Soğanlar aynı zamanda kalp dostudur. İçlerindeki kükürt kan sulandırıcı görevi görür, pıhtılaşmayı önler ve kötü kolesterolü düşürür. Bu da kalp krizi ve felçleri önlemeye yardımcı olabilir. Kemiklerinizi düşünüyor musunuz? Soğanlar kemik yoğunluğunuzu da artırabilir. Ve bağırsak sağlığını da unutmayalım. Soğandaki lif sindirim sisteminizi destekler ve stresi azaltır. Soğan suyu denemek ister misiniz? Dilimlenmiş kuru soğanları on on beş dakika kaynatın, süzün ve ılık için. Lezzetli bir dokunuş için bal veya limon ekleyin. Bir dahaki sefere bir soğan gördüğünüzde unutmayın, sadece bir lezzet arttırıcı değil, aynı zamanda bir sağlık arttırıcıdır. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Soğanlar sağlık dünyasını kasıp kavuruyor. Peki ama neden? Soğanlar bir vitamin ve mineral deposudur. C vitamini, protein, lif, selenyum ve folat ile doludurlar. Bu küçük soğanlar minik sağlık fabrikaları gibidir. Quercetin diye bir şey duydunuz mu? Soğanda bulunan serbest radikallerle savaşan ve yumurtalık ve kolorektal kanser gibi kanser riskini azaltabilen bir antioksidandır. Ayrıca alerji ve astıma da iyi gelir. Soğanlar aynı zamanda kalp dostudur. İçlerindeki kükürt kan sulandırıcı görevi görür, pıhtılaşmayı önler ve kötü kolesterolü düşürür. Bu da kalp krizi ve felçleri önlemeye yardımcı olabilir. Kemiklerinizi düşünüyor musunuz? Soğanlar kemik yoğunluğunuzu da artırabilir. Ve bağırsak sağlığını da unutmayalım. Soğandaki lif, sindirim sisteminizi destekler ve stresi azaltır. Soğan suyu denemek ister misiniz? Dilimlenmiş kuru soğanları on on beş dakika kaynatın, süzün ve ılık için. Lezzetli bir dokunuş için bal veya limon ekleyin. Bir dahaki sefere bir soğan gördüğünüzde unutmayın, sadece bir lezzet arttırıcı değil, aynı zamanda bir sağlık arttırıcıdır. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.